Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz eski Cumhurbaşkanı adaylarımızdan Sayın Muharrem İnce'nin kendisine yapılan saygısızlık üzerine programı terk etmesi ve ben Erdoğan'dan korkmuyorum demesi. Bu konu hakkındaki görüşlerini vatandaşlarımıza soracağız. Lütfen kanalımızı destekleyip abone olmayı unutmayın. Buyurun izleyelim.
Vallahi en doğrusunu yapmış. elli tane kanalda birinde konuşamıyorsa kanalı kesip de eğer ki Cumhurbaşkanı veriyorsa Muharrem İnce haklı. Yani onu orada konuğunu küçük duruma düşürmek. Onun da orada terk etmesi gayet normal. O kadar basit. Abi hangi kanal atsak Erdoğan. Erdoğan'da başka kanal yok. Tüm medya elinde. Biri bir şey dese ya kapatma cezası ya para cezası. Böyle düzen. Yani düzen bozuldu artık. İnsanlara bak bakayım, hiç mutlu insan görüyor mu? İnsanlar hepsi solgun. Hepsi barut gibi. Hepsi borçlu. Cumhurbaşkanı bir grubun cumhurbaşkanı oldu. Hani öbür grup beni zillet etti, beni şöyle etti, beni aşağıladı. Yani böyle olmaması lazım. Bir cumhurbaşkanı onu yapar mı kardeşim? Sen madem Türkiye Cumhuriyeti'nin başkasın, partiyi, partiyi bırakacaksın.
Ama yeni kanun çıkarttılar. Hem AK Parti Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı maalesef.
İşte o yanlış, yanlış.
Bu konu hepimizi üzüyor.
O zaman, o zaman belli bir şeye hitap ediyorsun.
Hepimizi üzüyor.
Öbür insan diyor ha bu bana hitap etmiyor. Ben kendim öyle düşünüyorum.
Yani ben Erdoğancıyım. Şimdi ne söylesem yanlış olur.
Yani siz bir Erdoğan seven olarak o olaya baktığınızda Muharrem İnce'yi abartı mı olarak gördünüz yoksa haklı mı? İki defa programdan kesildi.
Yapmaması gerekiyordu. Yapmaması gerekiyor.
Yani Muharrem İnce'nin mi terk etmemesi gerekiyor?
Tabii.
Sözümü kestiniz dedi. Sonra verebilirsiniz dedi.
Olabilir. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin koskoca Cumhurbaşkanı, başkanı, atası, babası her şeyi ya. Olacak iş mi ya? Çıkacak, herkes onu dinleyecek. Ondan sonra kim konuşursa konuşsun. Ormanın kralı kim abi? Türkiye'nin kralı da Tayyip Erdoğan.
Her an her dakika biz Tayyip'i seyretmek zorunda değiliz.
Eğer ben <laughs> vatandaşsam iyi yapmış. Kesinlikle doğru. Söyledikleri doğru. Muharrem İnce'yi tutmam ama söyledikleri doğru. Zaten artık yüzünden bıktık. Hani e, işte lastik şeyini bile Cumhurbaşkanı açıklıyor artık yani. Yani yetti. Herkesin bir gö- yani görev dağıtılmadığı müddetçe, sorumluluk dağıtılmadığı müddetçe demokrasi diye bir şeyden söz edilemez.
Demek ki korkuyor Erdoğan'dan. Erdoğan gibi adam mı geldi Türkiye Cumhuriyeti'ne? Allah bin kere ondan razı olsun kardeşim. Türkiye'yi cennet yaptı, cennet. Bundan otuz sene önce emekli maaşını alamıyordu bu millet. Hastaneye gidemiyordu. Allah bin kere razı olsun. Kim ne derse desin yani.
Muharrem İnce Bey'in yaptığı bu hareketi yanlış görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ya o Allah ondan da razı olsun ama kardeşim yanlış tabii. Ne öyle zıtlaşıyorlar ki?
Millet hastalıklarına düşmüş, bunlar siyasetlerine düşmüş. Yani Tayyip giderse bu millet çok arar kardeşim. Bak ben Tayyip'i de destekledim değil. Tayyip giderse bu millet bunu çok arar.
Daha iyi olacak diyenler var abi.
Ben iyi olacağını zannetmiyorum kardeşim. Gelen gideni aratır, unutma bak. Gelen gideni aratır. Kim gelecek? Var mı şu an Türkiye'de? Kimlerden? Kimler?
Böyle bir koalisyon kurulur belki her görüşten.
Hiçbir şey olmaz kardeşim. Koalisyon. Senelerce kurdular. Anasını bellediler memleketin. Boş ver ya.
Ben de bir Muharrem İnce'ye katılıyorum. Çünkü ge- geçmiş seçimde Muharrem İnce ile bayağı bir e, diyor, şey yaptılar, yarıştılar. Muharrem İnce in- çok güzel geldi, geldi, geldi. Ondan sonra böyle üstüne bir baskılarla beraber Muharrem İnce'yi silmeye kalktılar. Muharrem İnce emekli bir öğretmen artı e, diplomalı, üniversiteli bilen bir adam. Ben Muharrem İnce'nin dediklerine katılıyorum. O varken onun e, Cumhurbaşkanı'nın bağlanması bence ona karşı saygısızlık olmuştur. Ben kabul etmiyorum. Yani Muharrem İnce'ye kat- hakikaten gönül veriyorum.
Size ben bir şey diyemem. Çünkü ben AK Partiliyim.
Sıkıntı yok yani siz de
Aynen gururluyum. <laughs> Yani tam koyu AK Partiliyim. Hiç korkmam yani. Çok severim Türkiye'de. Yaşamak güzel bir şey yani. Hiç kimse. Yani şey özgür yani yaşıyorum. Çok rahatım, çok da memnunum. AK Partiliyim. Hiç de utanmam yani. <laughs> Saklayamam yani.
Valla bu Tayyip Erdoğan'dan korkulacak ne var ki? O da sıradan bir insan. Sadece makamı var. Makamından da makamdan da kimse korkmaz. Makama saygı duyarsın. Duyarsan duyarsın, duymazsan duymazsın. Yani Muharrem İnce'nin korkmasına gerektirecek bir durum yok bence.
orada şuraya laf gönderdi efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında mesela Twitter'da bir şey yazanı gözaltına alıyorlar vesaire. Ya da mesela bir insan dolar arttı diye şurada ufak bir kalabalık toplansa, işte Ekonomi Bakanı istifa dese hepsini alırlar, FETÖ'cü kervanına bile takabilirler. Bu tip gerçeklikler var ya, oraya bir gönderme yaptı. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Ha, o, o bak o konuda doğru bir gönderme. Yani her an her şey gelebilir insanın başına.
Tüm kanallar <laughs> diğer tarafı tuttuktan sonra yapacak bir şey yok. Muharrem İnce'nin de o saatte yayına çıkmaması gerekiyordu.
Hesaplaması mı gerekiyordu?
Hesaplaması gerek. Öyle olmasını tahmin etmeliydi.
Vallahi etik olarak doğru yaptı. Yani tepkisini vermesi çok doğal çünkü öbürünün hiçbir özelliği yok. Kanalın yaptığı terbiyesizlik. Sen o saatte o programın yayınlanacağını biliyorsan o adamı da oraya şeye çağırmayacaksın. Röportaja veya bir saat sonra çağıracaksın. Bunlar hep bilinçsizlikten önüne gelin kanal açmak, iki tane kamerayla kanal açmak gibi bir şey bu. Bunları düşünmek lazım. Ben halkla ilişkilerciyim. Çok doğru buluyorum Muharrem İnce'nin te- tepkisini. Yani insan olarak bırakın siyasi kimliğini. İnsan olarak ayıptır. Normal bir vatandaş gitse ve kardeşim seninle görüşemeyeceğiz işte baş, Cumhurbaşkanlığı şeyi var. E çağırma o zaman kardeşim derim ben de. Sen ne biçim yayıncısın?
Diğer kanalların şeyini bilmiyorsan, yayın akışını bilmiyorsan niye bu işi yapıyorsun? Yapıyorsanız adam gibi yapın derim.
E, programdan gitmesi çok çok haklıydı. Haklı olma sebeplerinden bir tanesi, eğer diğer kanallarda, diğer mesela A K P'nin nasıl izin veriliyorsa konuşmalarına, o şekilde konuşmalarına izin verilmesi. Oradaki moderatörün yaptığı çok saçma ve çok haksızca bir davranıştı. Ben izledim ve takip ettim. Ama tabii ki Muharrem İnce'nin muhalif olarak da yanlış yaptığı şeyler tabii ki var. İzmir'de biz Ege bölgesinde bayağı da bir destekledik C H P'de Cumhurbaşkanlık adayında. Ama yine söylüyorum, kesinlikle yanlıştı bence.
Muharrem İnce'nin düşündüğü şey düşünüyor. Aynen o. Saygısızlık yapıyorlar. Çünkü e, hep yandaş medya olduğu zaman sürekli karşı tarafın sözü kesiliyor. Haklıdır. Vatandaş da aynı şeyi düşünüyordur.
Muharrem İnce'nin bakış açısıyla tabii ki e, hükümetin bakış açısı birbirine uyumlu değil. Aynı programda olmama ihtimali de yüksek. Katılmayabilir. Nitekim de e, Cumhurbaşkanı'nı, C H P'nin genel başkanı birçok e, programda isterseniz dedi, sizin seçtiğiniz bir kanalda dedi ben geleyim. Beraber dedi e, canlı yayında dedi tartışmaya açılalım. Kendisi de buna katılmadı. Birçok daveti reddetti. Muharrem İnce'nin de kendi görüşüydü. Benim nazarımdaki şey o.
Ama cesaretli olacak. Her şey cesaretten itibarettir. Yani öyle veya bu Türkiye normal bir ha, Amerikan'a rast çekiyor. Her tarafa rast çekiyor. Ama Muharrem İnce de spiker öyle yanlışlık yapmış da spiker terbiyesizlik yapmış. Sonuçta herkes hürdür yani herkes bir şey söyleyecek yani.
Yani Muharrem İnce beyefendi haklı mı diyorsunuz burada?
Tabii haklıdır tabii ya. Spiker ne gerekiyorsa onu yapacak. Hak hukuk neyse o olacak.
Yapılmaması gereken bir hareket diye düşünüyorum.
Muharrem İnce Bey'in mi yaptığı hareket? Programı mı terk etmemesi?
Evet, gitmemesi gerekiyordu. Yani alt aklındaki fikirleri sunması gerekiyordu.
Valla yani eğer ki bu ülkede yaşıyorsak her insanın söz hakkı varsa onun da konuşma hakkının olması lazım mantıken. Ee, orada eğer ki şey hatırladığım kadarıyla şöyle dedi. Eğer ki bütün kanallar onu çekiyorsa en azından bir kanalda da benim konuşabilme hakkımın olması lazım. Son derece haklıydı. Ha, o konuda destek veriyorum kendisine.
Vallahi e, yani o da kendine göre e, sorumlu olduğu on altı milyon seçmene karşı tavrını koydu. E, kişisel bir davranış. E, saygı duymak lazım.
Haklı mı sizce? Hak verdiniz mi programı terk etmesini?
Vallahi bilemiyorum ki şimdi yani o andaki haleti ruhiyesini. E, başka türlü de davranabilirdi ama o bunu tercih etti.
Yani bence haklı.
Terk etmekte haklı. Hareketleri çok yanlış. Çoğu medyanın çok yanlış.
Medya sürekli bir tarafı mı övüyor diyorsunuz?
Çoğunluğu.
Vallahi bence o kadar kanal varken yani adam program yapıyor. Ondan sonra da bekleyin diyorlar yani. Bence Muharrem İnce saygısızlık yapıldı yani.
Muharrem İnce haklı mıdır yani?
Haklı tabii, haklı tabii canım. Ya o zaman programın saatini değiştirin. Değil mi? Programın saatini değiştirin. Şimdi orada tamam Cumhurbaşkanı da bizim Cumhurbaşkanımız da yani ayıp etmişler. Yakıştıramadım. Gerçekten yakıştıramadım.
Muharrem İnce haklı mı haksız mı efendim?
Haklı. Haklı abi, haklı tabii canım.
Programı terk etti.
Tabii canım.
Sonuna kadar haklıdır. Haklıdır. Tüm kanallar sadece bir kişiye hizmet etmemeli, tarafsız olmalı. Herkese eşit oranda söz hakkı vermelidir. O yönde kararımız o şekilde.
Muharrem İnce bir şey yapmışsa doğrusunu yapmıştır. Yani bir konu oraya çağırdıktan sonra ona gereken hassasiyeti, ihtimamı göstermeniz gerekiyor. Şimdi otuz beş tane kanal diyor, bir tane şeyi gösteriyor. Diğeri bir tane de kanalda beni göstersin diyor. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın oradaki açılışını göstermesi gayet normal. Yani sonuçta bir Cumhurbaşkanı bir açılış yapıyor. Ama Muharrem İnce'ye karşı bir haksızlık yapılmış mıdır? Kanal olarak yapılmıştır. Söyleyeceğim bundan ibarettir.
Sonra gösterirsiniz dedi zaten Muharrem İnce. Benim konuşmam bittikten sonra gösterebilirdiniz dedi. Yani niye sürekli kesiyorsunuz dedi ve sinirlendi bayağı.
Şimdi şöyle izah edeyim ben size. Yani bir Cumhurbaşkanı'nın açılışını göstermesi gayet normal. Ama konuşma esnasında e, söylenip kesilebilirdi yani. Söylenip kesilebilirdi. E, Muharrem İnce'nin e, onu söylemesi de pek hoş olmadı yani. Normalde programı terk etmemesi gerekiyordu. Benim kendi şahsi görüşüm. Ha, Muharrem, Muharrem İnce'ye saygı duyuyorum, ayrı bir olay. Ama programı terk etmesi yanlış bir şey. Beklersin, bitirir. Oradaki moderatörün görüşünü alırsın. Neden bunu yaptınız diye. Konuşmanı yaparsın, en son söyleyeceğini söylersin, çıkarsın. Hani programı terk etmek biraz acizliktir yani.